Selamünaleyküm arkadaşlar. Motorumuz Forza. Kaç model kardeşim?
24 model.
24 model. Bu motora 20.000 kilometre önce 5'li debriyaj ve balata takmıştık. Şimdi durum nedir? Merak edenler oluyordur. Onun için çekelim dedik. Şu an 35.000'de.
Evet.
Aradan 15.000 kilometre geçti. Ne varyatör bakımı yapıldı ne bir şey yapıldı, değil mi?
Hiçbir şey yapılmadı.
Ha, normalde 10.000 kilometre varyatör bakımı yapılacaktı. Yapmadı arkadaş. Onun üstüne yani 15.000 kilometre kullandı yani. Bir bakalım. Daha önce varyatör rulmanı da bozulmuştu, değil mi?
Evet, tam radyatör rulmanı bozulmuştu. Sen değiştirdin.
20.000 kilometrede varyatör rulmanı bozulmuştu. Onunla beraber onu da yaptık, değil mi? Benim abi bak. Görüyor musun? Morarma falan filan hiçbir şey yok.
Evet, diğerinde vardı.
Ya. Her şey mükemmel duruyor. Yani hala kayışı çatlak matlak yoktu. Bak. Tek bile baga kızak takmışız. Aradan 15.000 kilometre geçmiş. Herhangi bir sorun yaşadın mı?
Yok usta.
Yaşamadım.
Temizleyince insan bir huzur buluyor usta.
Evet. 15.000 kilometre geçti. Bagalar hala sağlam, tekrar geri kullanıyoruz. Görüyorsun. Adam bagalardan memnun. Debriyaj balı 5 debriyajdan memnun. Memnun olmasa bana gelmezdi zaten. Biz her şeyi ispatıyla, kanıtıyla size gösteriyoruz. Yaptığımız iş ortada. Biz yaptığımız işin ispatını size gösterdik. Usta adam nasıl sıkacağını bilir.